Gündemimizde ekonomi var.
Gündemimizde neler var?
Ben Rizeliyim mesela. Rize'de turist bu sene geçen sene kıyasladığımıza göre oranı çok az. Yani %60'larda düşüşe geçti. Yani bu nereden meydana geliyor? İşte ekonomi pahalılıktan meydana geliyor. Mesela bize Arap kökenler turist alanları çok. Araplar mesela Türkiye'de çok pahalı diyorlar. Yani gerçekten de pahalı.
Arap doların içinden geliyor, petrolün içinden geliyor, yine de pahalı diyor.
Petrol gene pahalı diyor. Yani
Peki ben nasıl gidip gezeceğim orayı? Arap pahalı diyorsa ben nasıl gezeceğim?
işte burada bir eksiklik var.
Değil mi?
Yani bir eksiklik var.
Yani yanlış yapılan bir şeyler var.
Var.
Peki bu yanlış kimin yanlışıdır?
Hükümetin yanlışıdır.
Hükümetin yanlışıdır.
Evet.
Peki siz destekliyor musunuz?
Ya ben desteklemiyorum.
Desteklemiyorum.
Yani bu hükümeti desteklemiyorum. Daha önceden destekledim ben.
Daha önceden destek.
Son iki dönem desteklemedim.
En son 2023 seçimlerinde desteklediniz mi? Desteklemediniz.
Yok.
Peki şu an bir aday çıksın ister misiniz mesela? Kim var aklınızda?
Yani aday AK Parti'den aday çıksa yeniden sil başta yaparsa belki de bu partiyi kurtarabilir. Ancak mevcut yok.
Sizin gönlünüzden geçen bir adayı sordum.
Yok.
Sizin gönlünüzden geçen hiçbir aday yok.
Ya CHP'den var.
Cumhurbaşkanı olmasını istediğiniz. Sizin Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğiniz bir aday soruyorum ben.
Yani şu anda tereddütteyim. Çünkü gerçekten birbirine suç atıyorlar, birbirine işte şu var, bu var deniliyor. Yani kime güveneceğimizi şaşırdık gerçekten.
Peki sizin bir adaydan beklentiniz nedir? Hangi özellikler olması istersiniz?
Yani ilk önce insanları düşünmesi gerekiyor. Ekonomi düzeltmesi gerekiyor. Ülke refaha dönmesi gerekiyor. Bu olduktan sonra zaten düzeleceğine eminim. Yani ilk önce bunu yapması gerekiyor.
Peki başka değinmek istediğiniz bir konu var mı?
Yani var.
Nedir?
Türkiye'de şu anda eğitim doğru eğitim verilmiyor. Yani biraz daha istinaden güzel bir eğitim verirse, toplumu güzelleştirirsek daha güzel olur.
Anladım.
Yani eğitim bir de bir an önce adalet sisteminin bir güncellenmesi gerekiyor.
Peki.
Toplumumuzda işte kadın cinayeti her gün izliyoruz.
Tabii.
İşte çocuk cinayeti her gün izliyoruz. Bu olmaması gerekiyor. Bizi üzüyor. Bunları bir an önce güncellenmesini istiyoruz.
Bunlara çözüm üretilmeli.
Tabii ki çözüm üretilmesini istiyoruz.
Peki teşekkür ediyorum yorumunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ
Senin gündeminde neler var? Nasıl gidiyor diye soruyoruz biz genel olarak ama senin gündeminde ne var?
Benim gündemimde üniversite var. Ben 12. sınıf bir öğrenciyim.
12. sınıf. Üniversite hangi bölüm istiyorsun?
Üniversitede İngilizce öğretmenliği istiyorum veya radyo, televizyon ve sinema okumak istiyorum. O şekilde.
Güzel. Güzel. Medya yani. Yeni medya diye geçiyor galiba değil mi? Bölüm olarak.
Biraz öyle geçiyor.
Yeni medya diye geçiyor. Peki hedeflerin arasında hangi meslek grupları var?
Yani menajerlik olabilir. Eğer radyo, televizyon ve sinema okuyabilirsem menajerlik olabilir. Onun dışında belki oyunculuk olabilir, düşünebilirim. Onun haricinde dediğim gibi İngilizce öğretmenliği istiyorum. Ya da İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyarak akademisyenlik olabilir. O şekilde.
Anladım. Peki kariyerine burada mı devam etmek istiyorsun yoksa yurt dışı planın var mı?
Yani açıkçası <laughs> yurt dışı bana tamamıyla açık çünkü ben çift vatandaşım. O sebepten dolayı Bulgaristan vatandaşıyım aynı zamanda.
Hangi ülkenin? Bulgaristan.
Benim annem de babam da göçmen olduğu için. Avrupa'nın kapıları bana açık olduğu için belki ileride gitmeyi düşünebilirim ama gene de Türkiye'de de kalabilirim ya.
Ama bu kart her zaman cebinde var.
Aynen, aynen.
İstediğin zaman gidebiliyorsun. Herhangi bir sınırlama vesaire yok yani senin için.
Evet, yok hani yarın gideceğim desem gidebilirim yani.
Yani vizeyi bilmem ne falan uğraşmıyorsun.
Hayır, hiçbir şekilde uğraşmıyorum.
Güzel. Güzel ya. Peki bu ülkede kalmak mı istiyorsun yoksa gitmek düşünüyor musun gerçekten?
Aslında bu ülkede kalmak ve bu ülkeyi daha güzel bir hale getirmek istiyorum.
Peki. Var mı aklında bir lider bununla ilgili? Bir değişiklik ister misin?
Tabii ki değişiklik isterim ama hani bu gündem, biliyorsunuz gündemde şu an çok fazla insan gözaltına alınıyor. Hani konuşanlar genelde şey oluyor. O yüzden çok da yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında.
Anladım. Nasılsın abi?
İyiyim.
Nasıl vatandaşın gündeminde neler var abi? Senin nasıl? Gündemde neler var?
Gündemimde ne var? Pahalılık var.
Pahalılık mı var?
Tabii.
Zorlanıyor muyuz abi?
Herhalde.
Sıkıntı mı var?
Çok para alıyoruz. Hiçbir yerde geçinemiyoruz. Her yer pahalı.
Çok para almamıza rağmen geçinemiyoruz.
Geçinemiyoruz.
Niye? Kıymeti mi kalmadı abi paranın?
Tabii ki.
Ondan dolayı mı?
Tabii ki hiç ne kıymeti kaldı ne bir şey yani. Bir bugün yani emekli değilim, daha olmadım.
Emeklisin. Emekli değilsin daha.
Olmadım.
Çalışıyorsun hala.
Yaş geldi, çalışıyorum.
Allah kolaylık versin abi. Ne iş yapıyoruz peki abi?
Ne yapalım? Ben muhasebecilik yapıyorum.
Muhasebecilik yapıyorsun. Güzel abi. Vergi oranları nasıl bu ara, vergi çok mu?
Çok, her şeye vergi, her şeye zam, her şeye şey. Yani bir vatandaş bu vergiyi ödedikten sonra hiçbir şey kalmıyor. Bir araba vergisi çıkmış, araba sigortası çıkmış. Yani ne?
Kaç tane mükellef var sende?
Ben şu anda bir şirketin muhasebeciliği yapıyorum.
Ha, bir şirkettesin ha. Ya kendine mükellef bağlamadın sen.
Yok, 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 yok.
Serbest değil. Anladım abi. Sen normal sabit maaşlı çalışansın o zaman.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Sen anladım abi.
Yani maaş alıyoruz ama hiçbir ay sonu
Ne kadar kaldı emekli?
emekliliği geçti ama şeyden gün daha var.
Gün var.
Gün var.
Peki alacağın... Ne oluyor lan? Alacağın para manyak ya.
Halk manyaklıktan bırak mutlu ama cebinde 5 kuruş yok.
Deliye vuruyor kendini.
Yemin ederim cebinde 5 kuruş.
Sen aldığın parayla peki geçinebilecek misin emekli olunca?
Geçinemiyorum işte bak. Şu anda ben kiradayım.
Emekli olunca.
27 bin lira kira ödüyorum.
27 bin.
27 bin. Bakırköy'de 2+1 bir evdeyim. Adam şimdi zam yapacak. %68, 46 bin çıkacağım veya mahkemelik olacağım. Yok ki ne yapacaksın?
Mahkemelik olamazsın çünkü sınırda yapıyor adam.
Tamam da şimdi %65 zam yaptıktan sonra 48, 47.500 falan.
%65 yapıyor. Kaç oluyor o zaman? 40, 48 oluyor değil mi?
Nereden vereceksin? Aldığımız maaş 37 bin.
Yani mahkemeye veremezsin onu diyorum yani.
Veremem ya.
Veremez.
Veririm.
Veremez.
Şöyle veririm. Ben eski kiracıyım.
Ama sınırlar içinde o yüzden ha. Eski kiracı.
Eski kiracı olduğum halde bu kirayı böyle yeni kiralarla kıyaslayamaz. Ben ona göre bana maaşımı 50 bin lira versin, veririm. Yani devlet düşünüyor da vatandaşı fazla düşünmüyor.
Peki abi bugün bir seçim olsun ister misin? Erken seçim yapılsın mı? Değişim ister misin?
Hemşerim aynı seçim gelse bizim serbest piyasada hepsi aynı inan.
Senin aklında bir lider var mı?
Benim aklımda şu anda hiçbir lider yok.
En son seçimlerde kime destekledin abi?
Ben en son seçimlerde şeye verdim, İYİ Parti'ye verdim.
2023. İYİ Parti'ye verdi.
İYİ Parti'ye verdim ama maalesef ikinci turda da Kılıçdaroğlu bir de İmamoğlu vardı.
İkinci turda Kılıçdaroğlu vardı. Bir de İmamoğlu vardı. Şey İmamoğlu diyorum. Erdoğan vardı pardon.
Seçime gitmedim.
Gitmedi.
Gitmedim çünkü belli.
Peki.
Hani anlayacağın bu böyle devam etmez. Tabii ki değişiklik olsun bakalım. Şimdi bu çocuğa sor, Tayyip'ten başkasını bilemez.
Görmedi ki.
Görmedi. İşte onun için başka bir lider gelsin. Bakalım, görelim. Bir de yaşlı, Allah uzun ömürler versin de bitti yani artık kendisi zamanında Ecevit için, Erbakan Hoca için derdi yani yeter artık gidin evinizde oturun.
Aynen.
Yani onun için tabii yani onu diyordu yani şimdi gerçeği söyleyeceksek yeter.
Elini ayağını tutmuyor diyordu. Değil mi?
Bir uzun ömür verdi, iktidarda kaldı. Bakalım başkası bir yeni nesiller gelsin ne olacak, ne bitecek. Yani başkası geldiği zaman bir ya inanır mısın şimdi çok şey değişti ya, gençlik birbirini artık şey edemiyor, tahammül yok.
Eyvallah.
Bir kızı görüyorsun erkek gibi küfür ediyor. Yani gençlik sıfır.
Eyvallah.
Bizim genç kuşağımız gerçekten hiç sanki eğitimden geçmemiş. Yani bu gerçekten üzülecek bir şey. Yani bu sevinci yok.
Peki abi yorumladığın için teşekkür ediyorum. Bu arada çok cantisin.
Ben teşekkür ederim.
Maşallahın var.
Teşekkür ederim. Mecbur, mecbur, mecbur.
Baştan aşağı. Peki iyi akşamlar.
Hayırlı işler.
Nasıl gidiyor diye soruyoruz genel anlamda. Kameramız bu tarafta. Biraz bu tarafa dönüp konuşursanız sevinirim.
Tabii.
Nasıl gidiyor genel olarak?
Normal gidiyor, bir tık kötü gidiyor.
Kötü.
Evet.
Hangi konuda kötü? Neyden sıkıntı var?
Ekonomiksel olarak. Mesela ben make-up artisti yapıyorum. Ve birkaç şey almaya çalışıyorum. Bazı şeyler 3000, 3000 4000'den başlıyor.
Az önce Marmaray'a binecektim. Marmaray bayağı pahalılaşmış. 35 lira olmuş.
Daha pahalı.
Daha pahalı.
Daha pahalı.
Artık bakmıyorum bile.
Bindiğin durağa göre değişiyor.
Evet.
İadesi de var. Ama bindiğin zaman 55-60'a falan denk geliyor.
Artık bakmıyorum bile. O kadar pahalı geliyor ki. Ben bir öğrenciyim. Maksimum gelirim aylık 3-4 bin lira. Ve bunu 2 haftada bitiriyorum. Yani
Kalan zamanlarda ne yapıyorsun?
evde kalıyorum genellikle. Ya da ailemden zorla alıyorum.
Aç gidip geliyorsun okula. Öyle mi yani?
Yaşım 22. Ve iş de bulamıyorum. Sürekli iş CV'leri atıyorum. Geri dönüş yok.
Çünkü okurken iş imkanı sağlamıyorlar.
Herkes
Yani part time iş olsa bulamıyoruz. Onun dışında kendimizi geliştirmek için sertifika alıyoruz. Kurslara gidiyoruz. Kurs eğitimi aldıktan sonra yine bir işe yaramıyor. Çalışmak istiyoruz. Çalıştığımız maaş asgari ücret. Yani çok güzel bir iş geçmişim olmasına rağmen hiçbir yerde işe giremiyorum şu an. Kira ödüyorum. Ödediğim kira zaten 20 bin, asgari ücret 22 bin. Yani bu ülkede kimse geçinemez. En basiti bir dışarı çıkıp bir kahve içmek istiyorsun. Bunu bile lüks diye görüyorlar. Yani bence çok adaletsiz bir ülke olduğunu düşünüyorum. Hani ben geçiniyorum diyenlerin de akıl sağlığından şüphe ediyorum. Açık açık konuşayım. Çünkü yani aldığımız maaş cebimize kalmıyor. Okumak istesek ikinci öğretimleri kapattılar. Açık öğretimleri kapattılar. Biz nasıl hep okuyup hem çalışacağız? Hani okumak istesek çalışamıyoruz. Herkesin ailesi zengin değil. Yani o parayı veremiyor. Onun dışında bir meslekle şey yapsan en ufak şeyden mobbingde seni kovuyorlar mesela. Ben şu an işsizim ve iş bulamıyorum. Yani her bakımda ben bu ülkede kimsenin mutlu olduğunu düşünmüyorum. Köleleştirilmiş bir sistemde yaşıyoruz.
Peki sizin meslek ne?
Ben normalde belediyede çalışıyordum. Yani 153'te çalışıyordum ve bir hayatım kalmamıştı. İstanbul'un insanlarıyla uğraşmak zor. Gece gündüz küfür yiyordum. Hani bilgisayarın başından kalkamıyorum. Lavaboya gitmek istediğimde mesela çıkartmıyorlar yani. Hani mola tuşlayamıyorsun, edemiyorsun.
insanları köle muamelesi yaptılar.
Yani bilmiyorum, açıkçası ben bu ülkeden hiç memnun değilim.
Peki yarın bir gün bir yurt dışı planın var mı? Taşınmak, gitmek istiyor musun?
Yani çok hayalim, çok hayalim kesinlikle ama bunun için işte bir arkanda referans olması lazım, yabancı dilin olması lazım. Yani kendi ülkende emin ol yabancılar daha fazla iş buluyor.
Hangi ülkeyi düşünüyorsun mesela?
Yani New York istiyorum ya.
New York, Amerika.
Evet, Amerika.
Amerika istiyorsun.
İnşallah.
Değil, şehrine kadar söyledi. Amerika'da değil. Direkt New York.
New York.
<laughs> Senin var mı böyle bir hayalin?
New York ya da Kanada. Evet var. Ama nasıl desem? Çoğu şey pahalı olduğu için o bile artık hayal kaldı.
Hı. Anladım.
Mesela benim okulum vardı. 2-3 tane dersim vardı. Ve bunu uzatmam lazımdı. Ve ben onu devam edemedim. Çünkü 50-60 bin lira bir meblağ istediler 2-3 ders için. Öyle.
Eğitimini ara verdin yani şu an.
Evet, ara verdim.
Anladım. Sen çalışıyor musun şu anda?
Onun yerine şu an çalışmıyorum. Her yere CV'mi atıyorum ama maalesef geri dönüş yok.
Senin meslek neydi?
Herkes, ben makyaj eğitimi alıyorum şu an.
Makyaj eğitimi alıyorsun.
Evet.
Yani fizyoterapist mezunu olmaya çalıştı.
Güzel.
2-3 ders veremediği için şu an aylarca çalışması lazım o dersi vermek için mesela. Yani normal devlette okumak bile gerçekten çok zor şu an. Devlette okusan bile gene geçinemiyorsun. Bir kantinde bir tost mesela 200 lira. En basiti. Yani her anlamda insanların bence önünü açmıyorlar. Şu an çalışsan da geçinemiyorsun, okusan da geçinemiyorsun. Hiçbir türlü kendi ayağının üstünde duramıyorsun.
Kahve bile lüks oldu artık.
Ve ben 12 yaşımdan beri çalışan bir insanım yani.
12 yaşından beri.
12 yaşından beri.
Anladım. Peki şu anda ülkemizde bir erken seçim havası var. Erken seçim konuşuluyor. Herkes istiyor. Sizin böyle bir talebiniz var mı?
Kesinlikle olmalı bence ya.
Aday var mı aklınızda?
Yok. Yani bu ülkede gerçekten düzgün yönetebilecek bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Peki senin şu kişi olur dediğin adayın özellikleri ne olmalı? Yani senin için şart olan adayın isimleri, şeyleri nelerdir?
Bir kere başa geçince yani, evet, başa geçince o verdiği vaatlerin arkasında durmalı.
Özellikleri nelerdir?
Kendi lüksünden çok kendi ülkesini düşünmeli. Hani o kadar kendine övüyorlar, ülkesini övüyorlar. Bence hiçbir anlamda yanımızda durmuyorlar. Yani öğrenciler, çalışan anneler, ondan sonra okuyan hiçbiri yani. Hani en azından oraya geçtiği zaman kendi ülkesini, kendi insanlarını, yani eşitliği, her şeyi düşünebilmeli. Kiraları, enflasyon <laughs> konuşamadım. Yani ekonomiyi hepsini düzeltebilmeli.
Yani ben bunu kime sorsam öncelikle dürüst olmasını, işte ne bileyim liyakatli işe alımları yapması gerektiğini, yani göreve getirecek kişilerin liyakatli olmasını gibi şeyler söyledi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Sen farklı bir açıdan
Evet. Yani onlar da hepsi tabii ki olması. Zaten bunlar olması gereken bir şey. Bir ülkeye aday olarak başına geçiyorsan, yönetmen gerektiğini söylüyorsan zaten dürüst olmalısın. Yani sen üçkağıtçılık yapacaksan zaten git kendin çalış. Evet, yani ülkenin başına geçme. Dürüst bir insan zaten bunları yapmalı.
anladım. Ama isim olarak aklında bir isim yok.
Yok maalesef. Keşke öyle biri olsa.
Senin var mı aklında bir isim?
Laikliğe ayak uydurmalı. Yani tamamen.
Herhangi bir isim var mı aklında buna uyan?
Yok maalesef.
Özellikleri ne olmalı? Şimdi <laughs> cevap verebilirsin o soruya.
Doğru olması lazım. Ve gerçekten insanların, milletini düşünmesi lazım. Bunu düşünüyorum.
Başka bir özelliği, istediğim bir özelliği genel olarak bu.
Genel olarak iyi davranışlar, evet.
Genel olarak bu. Teşekkür ediyorum.
Eşitçilik.
Peki. Teşekkür ediyorum yorumladığın için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Çok
Gel sen bu tarafa geç.
Bizim gençler abi, bizim gençler neyin peşinde abi?
Ha. Dur bekle dur. Ha.
Parayı bulmadığı
Gençler neyin peşinde söyle.
zaman illegale koşuyorlar abi. Torba mı tutuyorlar, tetik mi yapıyorlar bellisiz abi. Parayı bulamıyorlar.
Ha şimdi o meşhur değil mi?
Aynen abi, illegal koşturuyorlar herkes.
Plakasız motoru kapat plakasını, mekan tara, değil mi?
Heh, git sık. Parayı veriyorlar abi, motoru veriyorlar, silahı veriyorlar, adamız diye gözüyorlar.
Para veriyorlar. Ceza alıyorlar mı?
Ceza alıyorlar abi.
Yakalansa ceza alıyor mu? Ne kadar ceza alıyor?
Alıyorlar tabi abi. Abi onu ben bilmem. Ne kadar aldığını onu bilmem cezasını. Ama bizim devlet yok şu an. Parayı bulmadığı zaman bizim gençler abi kötü yollara giriyorlar. Bu.
Bak para bulamayız biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun?
İnci boncuk satıyoruz.
Ne satıyorsun?
İncir boncuk satıyoruz.
İncik boncuk.
He.
Ne satarsın incik boncuk?
Bak bakalım. Bak bakalım.
<laughs> Kime kime? Sana bana.
Bak bakalım.
<laughs> Başka kime?
Bak bakalım bak.
<laughs> O ne?
Bileklik satıyoruz bak. Çok çıkartma.
Ya da çıkar da ne olacak sanki?
Çok çıkartma insanlar.
La görek neymiş onu görek dedim ha.
Bak. Bunların işte.
Ha bileklik falan. İyi para kazandırıyor mu peki?
Parayı kazanıp arabayı yaptıracağım.
Ya incik boncuk iyi para kazandırıyor mu? İyi bırakıyor mu?
Bırakıyor 2 3.
Günlük.
Günlük. İş.
Günlük 2-3 bin lira.
Aynı.
Vay be.
Vallahi.
Salak gibi oturup elimizde mikrofon sokak sokak geziyoruz. Montaj yapıyoruz.
Yapacak bir şey yok abi. İnsanın mesleği bu.
Biz de bu işi yapalım ama o zaman ne güzel.
Senin mesleğin bu, benim mesleğim bu.
İyiymiş o zaman. Senin mesleğin ne?
Aynen öyle.
Benim mesleğim, ben bateristim abi.
Ha sen bateri çalıyordun değil mi? Gel, gel yanıma gel yanıma ha.
Evet abi. Abi bu ekonomi çok kötü abi. Ben bu ekonomiyi sevmiyorum abi. Abi ben çalıştığım yerde aşağı biri geliyor abi, delisi geliyor.
Seni biliyorum ben yoğurt kovasıyla.
Evet, yol kovasıyla ben kova çalıyorum abi.
Ha evet.
Abi bunun delisi geliyor, sağırı geliyor, dilsizi geliyor. Zapta geliyor, yanıma duruyor. Oğlum diyor kalk diyor. Aşağı tövbe zapta bile küfür ediyor ya. Diyor kalk amına koyayım diyor. Abi diyorum niye küfür ediyor? Diyor oğlum diyor siz ama kafamıza şişirin. Diyorum kim geliyor? Abi diyor ben bilmiyorum. Lan bilmiyorum nasıl küfür ediyorum ben adama. Adam diyor abi diyor bak buradaki şikayet ediyorlar. Abi tamam git diyorum. Adam 5 dakika sonra gidiyor geri geliyor. Abi ne oldu? Abi diyor yine şikayet var. La abi git diyorum yalan atma diyor. Bak burada böyle bir dilenci geçiyor.
Sakin konuş, sakin, yavaş yavaş ha.
Ben, abi artık insanlar kafayı yedi.
Yavaş yavaş. Bateri çaldığın gibi konuşuyorsun oğlum. Sakin konuş ha.
Abi var ya kafayı yedim yani bu ülkede. Abi bu ülke böyle bir ülke değil yani. Abi aşağı.
Senin çok şikayetin var.
Abi ben dünya kadar.
Peki önceden ya yanıma gel yanıma ha.
Buyur abi.
Ya önceden ne kadar dur. Önceden ne kadar kazanıyordun? Şimdi ne kadar kazanıyorsun?
Abi ben abi eskiden aşağı 3000'e 3000 4000'e çıkıyordum abi. Abi şimdi 5 liradan yukarısından çıkamıyoruz ya.
500 liradan fazla kazanamıyorsun.
Evet. Evet. Abi bunu bir de bunun delisini koy içine, sağırını koy. Evde 500 lira kazanıyoruz ya. Bizim ailemiz diyor niye bu kadar getirin? Diyorum anne diyorum iş yok diyorum. El alem yemek bulamıyor, şey bulamıyor. Adam gidip akşam bile çalışıyor bile o gelip o rızkının yarısı 5 lira, 10 lira, 20 lira. Abi adam onlar insanlardan, insanlar artık 1 lira vermeye üşeniyorlar ya.